Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün güzel bir kadayıf tatlısı tarifim olacak. Şöyle basma kadayıf, çıtır çıtır nefis bir tatlı tarifi oldu. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayına da yakışır bir lezzet olduğuna inandığım için sizlerle de paylaşmak istedim. Oldukça az malzemeli, çok pratik bir tatlı tarifi olan basma kadayıf tatlısı için 100 gram tereyağı, tuzsuz tereyağının üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyerek eritelim. Tatlımızı yapacağımız borcamın tabanını bu şekilde eritmiş olduğumuz yağla yağlayalım. Geriye kalan yağımızı da kadayıfların üzerine gezdirelim. Orta boy bir borcam için 300-350 gram kadar kadayıf kullandım. Yağımızı bu şekilde gezdirdikten sonra ellerimizle her tarafına yedirelim. Ve şimdi hazırlamış olduğumuz kadayıfın yarısını tepsimizin tabanına bu şekilde güzelce bir yerleştirelim. Avuç içimizle güzelce her tarafının eşit miktarda geldiğinden emin olarak şöyle güzel bir bastıralım. Orta katına şimdi artık bir çay bardağı dolusu ceviz içini güzelce yerleştirelim. Ben bu tarz tatlılarda biraz dişe gelir kıvamda sevdiğim için ceviz içini çok da un ufak etmedim. Bu şekilde ceviz içini de yerleştirdikten sonra geriye kalan kadayıfı da üzerine yerleştireceğiz. Dikkatli bir şekilde borcamın her tarafına eşit oranda gelecek şekilde yerleştirelim kadayıfımızı. Ben ilk etapta 400 gram kadar yağladım kadayıfı. Yalnız borcamın fazla geleceği için 100 gram kadarını ayrıyeten dondurucuya kaldırdım. İlerleyen zamanda künefe yapmak için. Geriye kalan malzemeleri de bu şekilde güzelce yerleştirdikten sonra elimizle şöyle güzel bir düzleyelim. Ve daha sonra tabanı düz bir aparat yardımıyla ben bu aşamada bardak tercih ettim. Güzelce bastırarak kadayıfımızı yerleştirelim. Bir yandan da fırınımızı 180 derece alt üst fanlı ayarda ısıtalım. Tatlımızı yapmaya başlamadan önce şerbetini de kaynatalım ve soğumaya bırakalım. 2,5 su bardağı toz şeker için yine aynı ölçülerde su ve birkaç damla da limon damlattıktan sonra yaklaşık 8-10 dakika arayla kaynatalım ve soğutalım. Nar gibi kızartmış olduğumuz tatlımızı ters çevirdikten sonra şerbetiyle buluşturalım.
En az 2 saat kadar soğuttuktan sonra dilimlere ayırarak yeşil fıstıkla süsleyelim. Hemen sizlere servis önerisi için bir dilim şöyle tabağıma alıyorum. Bu sayede iç dokusunu ve şerbetini nasıl güzel çektiğini de görmüş olacaksınız. Tatlımızın üzerine yakışacak bir dilim sade dondurmayla tatlımız artık servise hazır. Oldukça pratik ve az malzemeli harika bir tatlı tarifimiz daha oldu. Beğendiyseniz birer beğeni bırakmayı, fikir ve görüşlerinizi de yorum kısmından bana yazmayı unutmayın lütfen. Daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek içinse kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.